Dersimize hoş geldiniz arkadaşlar. Kompleks sayılarda karekök, hani e, küp kök, karekök e, veya şöyle söyleyelim. Şunu. Şimdi bir kompleks sayının kökü. Evvela şunu verelim arkadaşlar. X kare eşittir dört ise hangi sayı kendisiyle iki kere çarparsanız dördü bulursunuz. X eşittir ikidir veya x eşittir eksi ikidir. Doğru mu? O zaman x bir budur, x iki de budur. X kare eşittir mesela yirmi beş. O zaman x bir beştir, bir de eksi beştir. Bu durumda x bir beş, x iki de eksi beştir. Buraları anlıyorsunuz. Tamam. Şimdi bir de başka bir hatırlatmada daha bulayım. Yani kök derken x kare eşittir dört denkleminin köklerinden biri bu, köklerinden biri bu demek. Öyle düşünün. Tamam. Mesela bir de şunu hani hatırlatayım. Bunlar bildiğiniz şeyler. Bir şey daha hatırlatayım. Mesela sinüs, örneğin sinüs otuz ile sinüs otuz artı üç yüz altmış aynı şeydir arkadaşlar. Yani e, trigonometride bir açıya istediğin kadar üç yüz altmış ekleyebilirsin, istediğin kadar üç yüz altmış çıkarabilirsin. Bunun sebebi şu bakın. Trigonometrik çemberde şurası diyelim otuz derece şurası. Sen üç yüz altmış eklersen tekrar aynı yere gelirsin. O yüzden istediğin kadar üç yüz altmış ekleyebiliyorsun. Hem de bir tane değil on tane de ekleyebilirsin. Hiç korkma. Tamam. Şimdi o zaman şöyle diyelim. Z eşittir. Bakınız bir kompleks sayı. Z eşittir iki artı iki i verilsin. Verilsin. Z'nin karekökü nedir? Z'nin karekökü nedir? Şimdi bunu şöyle düşünün bir nevi. Karekökü nedir demekle hani x kare eşittir dört ise karekökü nedir? Hani her iki tarafın karekökünü alınca iki gelir, bir de eksi iki geliyor. Öyle düşün bir an için. Karekökü deyince yani bu denklemin köklerini bulacaksınız. Hangi iki sayının çarpımı iki artı iki i'yi verir? Orayı anladınız. Şimdi çözelim. Önce çözüme geçmeden önce z'nin arkadaşlar bakın çemberde Burası ikiye iki. Şura iki, şura iki. Açısı kırk beş derece. Burası iki kök iki. O halde Z sayısı kutupsal biçimde iki kök iki cis kırk beştir arkadaşlar. Önceki derslerinizden burayı biliyorsunuz. Şimdi yani şu iki artı iki i'yi standart gösterim. Z eşittir iki kök iki cis kırk beş de kutupsal gösterim diyor. Şimdi dolayısıyla bakın Z bu ya, bunun kareköklerinden birisine biz mesela burada şöyle düşünün. Buna ben omega sıfır, buna da omega bir dediğim gibi düşün. Hani x bir, x iki değil de gösterim olarak omega sıfır, omega bir diyoruz. Hani öyle düşün. O zaman buraya da geliyorum. Bak şimdi. Buraya da geliyorum. Şimdi başlıyorum omegalı yazmaya. Tamam. Şöyle ki omega sıfır eşittir iki kök iki cis kırk beş. Bak şimdi bu karekökü alınacağı için karekök demek bir bölü ikinci kuvvet demek. Çarpı bir bölü iki arkadaşlar. Soru bitti bu kısım. Şimdi omega bir de iki kök ikinin karekökü cis kırk beş artı üç yüz altmış çarpı bir bölü iki. Yani ben şunu demek istiyorum. Şu iki ile eksi ikiyi nasıl oluşturduğumuzu düşün. Biri iki, biri eksi iki. İşte o mesela eksi iki oluşturmak için böyle bir üç yüz altmış ekleme yapıyoruz. Mesela hani tamam. Başka bir örnek yapalım şimdi. Burayı geçtim. Mesela z eşittir iki üzeri on iki cis yüz yirmi verilsin. Z'nin karekökü kaçtır? Karekökü nedir? Kareköklerini bulunuz. Şimdi bakalım bunu nasıl bulacağız? Buradan bir çözüm diyelim arkadaşlar. Şöyle ki. Şimdi önce Z, ha burada kutupsal biçimde yazılmış. Onu biliyorsunuz. Bak hiç onunla uğraşmıyoruz. O zaman omega sıfır eşittir iki üzeri on ikinin bir bölü ikinci kuvveti cis yüz yirmi çarpı bir bölü iki. Tamam. Omega bir eşittir iki üzeri on ikinin bir bölü ikinci kuvveti çarpı cis
Yüz yirmi altı
yüz yirmi artı üç yüz altmışın bir bölü iki katı arkadaşlar. Evet. Bunları da düzenleyelim. iki üzeri altı, iki üzeri altı cis altmış. Bu da iki üzeri altı cis. Şimdi altmışa yüz seksen eklenecek. iki yüz kırk arkadaşlar. Hakikaten burada şunu unutmamanızı rica ediyorum. Omega sıfır ile omega sıfırın çarpımı Z'yi veriyor. Omega bir ile omega birin çarpımı da Z'yi veriyor. Bunu da unutmayın bak. Yani karekökleri deyince ne demek oluyor? Bu demek oluyor. Anlıyor musun? Tamam. Bir soru daha çözelim. Bakın. Z eşittir üç üzeri on sekiz cis yüz elli verilsin. Bak şimdi. Bu Z'nin karekökü değil. Bu sefer küp köklerini bulunuz. Küp kökleri. Yani küp kökü deyince üç tane kök bulacağız. Mesela bu küp kökü de hani bir bölü üçüncü kuvveti oluyor hani sayının, unutma. O zaman ben yazıyorum. Omega sıfır ne olur bu durumda?
üç bölü üç on sekiz bir bölü üç
üç üzeri on sekizin cis.
bir yüz elli artı
Evet, çok güzel. Omega bir ne olur?
yüz on sekiz
bir bölü üçü çarpı cis yüz elli artı üç yüz altmış çarpı bir bölü üç bak.
yüz elli
Bir de son bir tane daha bulacağız. Hani küp kökü deyince üç tane bulacağız. Karekökü deyince iki tane bulduğumuz için. O zaman bu da bir bölü üç cis. Bak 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 bak. Bak bak bak. Ben şimdi üç yüz altmış eklemişim. Bir daha ekleyebilirim. Hiç bir problem yok yani. Çok kolay bakın bunun mantığı. Hiçbir problem yok. Bunları tabii köşeli parantez yapalım da karışmasın. Şimdi burayı küçült birazcık, küçült, biraz daha küçült, tamam. Şimdi arkadaşlar bunların devamını getirelim. üç üzeri altı çarpı cis elli, değil mi? üç üzeri altı çarpı cis. Şimdi elli, yüz yirmi daha yüz yetmiş. üç üzeri altı çarpı yüz, e, üçte biri, bir dakika, yüz yirmi, elli, yüz yetmiş, e, yüz yirmi daha yüz doksan, iki yüz doksan. Cis iki yüz doksan. Bu kadar. Sizi bir hani ciddi bir formülden bir daha bir tane daha kurtarmaya çalıştık yani. Şuraya güzel yazalım. Ona olmamış. Güzel yazalım. Heh.
üç üzeri altı. Bu aşamada soracağınız bir yer var mı arkadaşlar? Hani ben şunu da biliyorsunuz diyerekten hani üzerinde durmadım ama şöyle bir şey yazayım. Bakın z eşittir iki cis mesela on. Z üzeri mesela altı nedir? Bakın. Bunu şöyle gösterelim. Çözüm. Şimdi bunu biliyorsan burayı daha iyi öğreniyorsun. Unutan arkadaşlar burayı bak her iki tarafın altıncı kuvvetini alınca z üzeri altı eşittir iki üzeri altı çarpı cis altıncı on. Bu da arkadaşlar bakınız iki üzeri altı çarpı cis altmış. Bu kadar. Yani e, bir kompleks sayının mesela son olarak şunu çözeyim. Mesela bir kompleks sayı verilsin. Z eşittir üç cis mesela yüz yirmi mesela. Sen şimdi bunun bir bölü dördüncü kuvvetini almaya kalkarsan bu şu demek olur bak. Z üzeri bir bölü dört eşittir üç üzeri bir bölü dört çarpı cis bir bölü dört çarpı yüz yirmi otuz olur arkadaşlar. Bak iyi düşünün. Yani aynı altıncı kuvvetini almak ne demek? altı ile sen onu çarpıp altmış yazıyorsun. O zaman bir bölü dört ile de yüz yirmiyi çarpıp otuz yazıyorsun. O yani. Üstteki mantıkla alttaki mantık aynı. Ha, burada altı ile çarpıyorsun. Burada da bir bölü dört ile çarpıyorsun. O yani. Hani bu anlattığımız yere dönersek bak şimdi. Mesela kareköküne bakalım şurada. Bu örneğe bakalım bak. Şu örneğe bakalım. Şimdi burada dikkat edersen bir bölü ikinci kuvvetini alıyorsun sen bu z'nin. O zaman iki üzeri on ikinin bir bölü ikisi. Sonra cis yüz yirmi çarpı bir bölü iki oluyor. O da bu oluyor o da. Doğru mu? Sonra iki üzeri altı cis üç yüz altmışın yüz seksen altmış iki yüz kırk oldu bak. Yani şey demek istiyorum. Bu bir bölü iki içeriğinde çarpılıyor hemen. Tamam. Kolay gelsin gençler.